Evet değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir kutu açılış videosu ile birlikteyiz. Ürünümüz Decatlon ürünü olan FoRCLAZ HL 900 USB 400 lümen kafa lambası. Evet, gelin kutu açılışına birlikte bakalım. Evet, şöyle bir filemiz çıktı içinden. Kullanım kılavuzumuz ve kafa lambamız. Evet, tasarımı gerçekten çok güzel. Şöyle göstermek gerekirse bu ürünü bir de diğer renk seçeneğiyle satın alabiliyorsunuz. Sarı rengi olanı da vardı. O daha güzeldi aslında ama yani stokta kalmadığı için ben bunu tercih ettim. Ama yine kırmızı rengi de çok şık. Şöyle iki tarafında da marka logosu, amblemi, yazısı ve şık dizayn edilmiş şöyle desenler var. Ve bu arada çok sağlam, kaliteli bir malzeme kullanılmış kafa kayışında. Şöyle kullanım kılavuzu ve bakalım filemizin içinde neler var. Şarj kablomuz. Evet, Decathlon böyle hediyeleri göndermeyi sever. 3 adet AA pil, 1.5 voltluk 3A pil ve şöyle pil yatağı çıkıyor. Ürünü hem şarjlı ve hem pilli şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir bakalım ne şekilde çıkartabileceğiz bataryayı ve ürünün kafadaki açılarından da bahsedelim. Kafaya takılı olduğu zaman şu şekilde nereden baksanız 90 dereceden daha fazla şu şekilde bir herhalde düşüş, ışık düşüşü olacaktır. Güzel bir açı değişimleri var. Gerçekten fazla, yeterli seviyede.
Bataryayı çıkartmak için bunu sonuna kadar bu şekilde açmanız gerekiyor. Yani arka tarafın tamamıyla şöyle olması lazım. Şurada tırnaklar var. Şu tırnaklardan tutarak üzerindeki tırnağın kurtulmasını sağlıyoruz. Yani şunu da havaya kaldırıyoruz şu şekilde. Yani çok fazla çekmenize gerek yok. Çünkü burası kalın ve sert bir ürün. Çok fazla çekerseniz kırılacaktır. O yüzden şöyle bir hafif çıt sesi gelecek çekerken kaldırdığınızda. Evet, geldi. O sesi duyduktan sonra zaten şöyle aralık oluşuyor. Çektiğinizde batarya çıkıyor. Evet, şu şekilde. Yani eski tuşlu telefon bataryaları gibi. Şu şekilde arka tarafımızda şu şekilde gözüküyor. Buradan kablomuzu takarak diğer tarafa da telefon bataryalarıyla şarj edebilirsiniz gayet kolayca. Pilli olan güç kaynağına gelirsek şu şekilde pillerimizi takacağız. Şurada pilin enerjisini alabilmek için bir soket var. Şu şekilde takıyorsunuz. Pilin bir tanesi bunun altına geliyor. Yani biraz bastırmanız gerekiyor takarken. Ama herhangi bir şekilde korkmayın, yani kırar mıyız, bir şey olur mu, zarar verir miyiz diye. Şu şekilde şuradan biraz bastırmanız gerekiyor takarken, bilginiz olsun. Sonra üçüncü pilimizi de taktıktan sonra bu bataryamız kullanıma hazır hale geliyor. Alttaki tırnakları şuradaki yuvalara denk getirdikten sonra şu şekilde aynı tık sesi geliyor ve kullanıma hazır hale geliyor. Dilerseniz önce şarjlı bataryayı kullanarak nasıl çalıştığına bir bakalım. Şöyle takacağız yine. Ve şu an kafa lambamız kullanıma hazır. Kutunun üzerinde yazan bilgiler: ilk yazan kırmızı ışık 3 lümen. Şöyle üzerinde artı ve eksi iki tane tuş var. Artı düğmesine basarak ışık şiddetlerini yavaş yavaş ayarlıyoruz. İlk gelen lamba kırmızı 4 metre aydınlattığı gözüküyor kutu üzerinde bilgilere göre. Bunu karanlıkta da yine denemesini yapacağım sizlere. İkinci lambamız ortadaki beyaz lamba yanıyor. 15 metre 30 lümen.
Üçüncü olan beyaz lambamız 30 metre 80 lümen. Dördüncü de büyük olan beyaz lamba yanıyor. 60 metre 200 lümen. Bir daha bastığımızda 400 lümene geçiş yapıyor. 90 metre kutu üzerindeki bilgi ve bunun denemesini yapacağız. Aşağı yukarı verebilir çünkü çok kuvvetli yanıyor ve fakat 10 saniye yanabiliyor sadece. Yani 400 lümende maksimum güçte kafa lambasını sadece 10 saniye kullanabiliyorsunuz. Sonra tekrar 200 lümene geçiş yapıyor. Tekrar artıya basarsanız 400 lümene tekrardan geçiş yapıyor. Çok fazla güç harcamaması için, yani çok gerek duymayacaksınız. Zaten 200 lümen kampta, avda vesaire fazlasıyla yeterli geliyor. Sonra eksi düğmesiyle tekrardan bu şekilde kapatabiliyoruz. İsterseniz bir de pilli olan bataryayla deneyelim. Şöyle çıkardık. Şöyle pilli bataryamızı taktık. Ve bir de şu şekilde deneyelim. 400 lümen. Evet, 10 saniye yandı. 200 lümene tekrardan geçiş yaptı. Sonra eksi düğmesine basarak lambamızı kapatıyoruz. Evet, şimdi lambamızın karanlıkta ne kadar şiddetli olduğunu şu an için sadece 7 metrelik bir oda içerisinde gösterebileceğim. Daha sonrasında yine kampta, ormanda vesaire dış ortamda teker teker modların ne kadar buradaki metreleri karşıladığını, ne kadar ışık şiddeti yaydıklarını birlikte bakacağız. Evet, lambamızın denemesini 7 metre uzunluktaki odada yapıyoruz. Kırmızı, birinci kademe, şu şekilde, ikinci kademe, üçüncü kademe. Bu 200 lümen. Yani bu bile yeterli seviyede. Tabii kullanım amacına göre değişir. Yani 7 metreden uzun dahi olsa uzak mesafeleri gösterecektir. Şimdi maksimum seviyeye alıyorum 400 lümene. Bu da bu şekilde neredeyse gündüz gibi aydınlatıyor.
Evet, 10 saniye sonra söndü. Tekrar 200 lümene geçti. Sonra eksi düğmesine basarak sol taraftaki eksi düğmesiyle ışığımızı kapatıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka kutu açılışı ve tanıtım videosunda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.